Yani anlayacağın pırlantalar sahte.
Sen ne diyorsun ya? Manyak mısın lan sen? Kafayı mı yedin oğlum? Metin abiye sahte taş mı sattın sen?
Saldırıya uğradım, çaldırdım diyeceksin. Metin sana inanır.
Patronu dolandırmamı istiyorsun.
Ulan 500 bin dolar diyorum ya. Hayatının fırsatını sunuyorum ben sana ya. Ayak işlerine bakıyorsun, 3 kuruş para atıyor önüne, onunla geçiniyorsun ya.
Sen Metin abiyi tanıyamadın galiba. Beni cehennemin dibine girsen bulur. Aç köpeklerin önüne atar. Anlaşma falan yapmıyorum ben seninle. Beni kazıklayıp parayı aldın. Teklif değil ki zaten bu. Sen bir altlar karıştırıyorsun. Ya hemen parayı geri getirsin ya da ben Metin abiyi arıyorum.
Saçmalama, kapa telefonu, arama kimseyi. Bırak şu telefonu.
Parayı geri getir.
Tamam, tamam, bir önce konuşalım.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Derdini kendin anlatırsın artık.
Kapat o telefonu. Tamam. Bir sakin. Bir sakin ol, konuşalım. Tamam. Ulan ben sana hayatının teklifini yapıyorum. Sen beni mi vuracaksın lan? He?
Fırat! Bak yanlış yapıyorsun. Fırat! Defol git. Belanı arıyorsun sen Fırat.
Ölmüş. Ölmüş. Allah kahretsin. Aa! Üzgünüm ama senin ölümün benim kurtuluşum olacak.
Anlaşma falan yapmıyorum ben seninle. Ya hemen parayı geri getirsin ya da ben Metin abiyi arıyorum.
Kapat o telefonu. Allah kahretsin!
Sakin. Sakin ol Fırat. Sakin.
Aa. Ne olmuş buraya ya?
Sen kendini çok mu zeki sanıyorsun ha? Konuş. Nerede?
Bırak, bırak beni!
Sana nerede dedim?
Ne diyorsun anlamıyorum. Bende bir şey yok.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun ha? Çabuk söyle. Yoksa o güzel boynunu kırarım.
Çantanı istedin getirdim. Ben de başka hiçbir şey yok. Yemin ederim yok. Ayrıca olsaydı evi talan etmişsin. Bulamaz mıydın Fırat ya? Bak beni bırakmazsan avazım çıktığı kadar bağırırım. Yemin ediyorum bağırırım. Öyle mi? 1, 2, 3.
Eda yavrum. Eda.
Seni öldürürüm.
Eda. Eda. Allah Allah. Dağınık bu kızlar. Eda benim. Eda benim.
Efendim Hacer teyze?
Yastık kılıflarını getirmiştim.
Ben de tam üstümü değiştiriyordum. Sen onu oraya koy, ben onu hallederim. Sağ ol.
Ha, peki canım, peki yavrum.
Ruh hastası. Demek bir hedefin, bir planın yok Yaren Hanım'a. Gör bak biz bir zengin olalım. Nasıl güzel yaşayacağız beraber.
Selam Eda'cığım. Biraz konuşalım mı?
Aa, düşüneyim bir bakayım. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Çocuk gibi davranmayı kes.
Ne yapıyorsun be? Niye tutuyorsun benim kolumu? Bıraksana.
Hayatını kurtarmak istiyorum Eda'cığım.
Hayatımı. Sen benim hayatımı nasıl kurtaracaksın ya?
Sen az önce Fırat'tan çaldığın pırlantaları kuyumcuya mı satmaya kalktın?
Fırat mı? Pırlanta mı? Çalmak mı? Ay siz ne pis işlerle uğraşıyorsunuz. Yürü git.
Başına aldığın belanın farkında bile değilsin sen. Ya o pırlantaların sertifikası bile yok. Yani sen onları hiçbir yere satamazsın. Elinde kalırlar. Ayrıca Fırat peşinde zaten. Almak için her şeyi yapar, bir şekilde de alır. O yüzden hayatım bana ihtiyacın var.
Bir dakika, bir dakika. Ben benim elimde bir şey var demedim ki. Benim elimde hiçbir şey yok. Ay siz ne kötü işlerle uğraşıyorsunuz ya.
Eda'cığım, Eda'cığım geç bebeğim bu numaraları. Bak biz ne yapalım biliyor musun? Seninle şöyle akıllı mantıklı kızlar olarak biraz iç konuşalım mı?
Benim şimdi sana şöyle bir teklifim olacak. Sen şimdi o pırlantalardan bir tanesini bana vereceksin. Ben de sana önden parasının bir kısmını vereceğim. Taşları satınca da kalanı bölüşeceğiz. Ne diyorsun?
Fırat'ı kazıklayacaksın yani.
Yani.
Rakam güzel olsa olabilirdi de diyorum çünkü bende pırlanta yok.
Akşam sana evin yakınından konum atacağım. Okey, sen gelirsin. Ha, değilsen sen bilirsin. Benden bu kadar. Aferin tatlı kız. Akıllı davrandın.
Canım şimdi filmlerde ne diyorlardı? Önce bir malı göreyim.
Okey. Bak, burada 50.000 lira var, tamam mı? Bunu bana güvenmen için kendi cebimden veriyorum. İlk taşı satınca da gerisini vereceğim.
Yani şimdi bu zarfın içinde 50.000 TL mi var?
Evet. Evet. Şimdi ben malı göreyim.
Ha, tabii.
Ne yaptın ya sen? Peçeteye mi sardın?
Ne yapsaydım? Koynuma mı soksaydım? Al işte içinde.
Düşürürsün öyle. Deli misin nesin? Nerede saklıyorsun sen bunları?
Ha, söyleyeyim istiyorsa. Samimi samimi sorular sorma bana. Al işte. Hadi gittim ben.
Arayacağım seni.
Banu, şimdi bu pislik ruh hastası Fırat benim peşimi bırakacak değil mi? O iş sende.
Merak etme tatlım, ben de. Hiç korkma sen. Taşları elden çıkarır çıkarmaz kaçacağız buradan. Hem bakarsın belki Maldivler'de bir drink alırız beraber.
Ha, alırız alırız. Her şey ne kadar güzel yolunda gidiyor ya.
Al bakalım. Eda yemi yuttu. Ya 50 bine bile nasıl sevindi zavallıcık. Ama acıdım haline.
İyi iş çıkardın bana. Sağ ol. Şimdi elindekinin hepsini almamız lazım. Sana iyice güvensin. Müşteri buldum. Hepsini getir diyeceksin.
Yani tamam da bu kız benden para alamayınca susmaz ki. Durduramayız. Sonra ne yapacağız?
Sonrası malum. Eda aramızdan erken ayrılacak.
Kapalıyız. Ne oluyor ya?
Kusura bakma güzelim. Özel bir görüşme yapacağız da ondan kilitledik.
Ne istiyorsunuz?
Ya dur bir hele. Bir soluklanalım. Ya burası çok sıcak ha. Klima falan mı çalışıyor?
Yo, hayır.
Ayakta kaldım Banu. Otursana. Banu. Otur. Banu bak. Bu var ya. Oturunca insanın beline batıyor biliyor musun? Gerçi sen nereden bileceksin ya? Bilmezsin tabii. Neyse. Hayırdır? Toparlanıyorsun galiba.
Evet, boşaltıyorum burayı.
Peki Fırat kardeşim nerede?
Fırat yok. Yani gelmez bugün.
Hadi be! Ya desene biz boşuna geldik buraya. O zaman ne yapalım? Gidelim beyefendiyi mekanda ziyaret edelim ha? Bu şirkette takılıyordur herhalde değil mi?
Bilmiyorum.
Bana bak fındık kurdu. Seni severim bilirsin. Zaten ufak tefek hatunlara zaafım var. Biliyorum. Sen de bu işin içindesin. Bana yanlış kim yaparsa yapsın asla affetmem. Gerekirse seni bile harcarım.
Ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum ki.
Şşş, bana bak. Bak! Bence sen ne demek istediğimi çok iyi anladın. Gidiyoruz.
Aç şu telefonu Fırat, aç.
Efendim Banu.
Fırat çabuk şirkete git. Bu Metin kafayı yemiş. Salona geldi. Beni tehdit etti manyak. Seni arıyor her yerde.
Tamam, tamam Banu, gidiyorum. Ne dedi Allah'ın belası? Panik yapmadan doğru düzgün anlat şunu.
Sıkıştırdı beni adam. Yüzüme silah doğrulttu.
Allah kahretsin ya. Abi gördüğün gibi biz paraları aldık, pırlantaları teslim ettik. Daha sonra Salih çıktı gitti, bir daha da hiç görmedik. Ama sen şimdi kalkmış diyorsun ki vay efendim en son sizin yanınızda görüldü diye bana yükleniyorsun sen abi.
Evet. Tamam işte en son sizin yanınızda görünmüş. Takıldım ben bu işe Fırat kardeşim. Bilmem anlatabildim mi?
Abi ben seni anlıyorum da bana takılacağım bir şey yok ki. Benim suçum günahım yok. Salih almış pırlantaları kaçmış gitmiş.
Salih yıllardır benim sağ kolum. Ben güvenmediğim adama 1 milyon dolar teslim eder miyim? Mal mıyım lan ben?
Estağfurullah abi, olur mu öyle şey? Yani biliyorsun ama paranın yüzü sıcak. İnsanoğlu bu beşer şaşar. Gözü kararttıysa demek.
Eyvallah. Her yerde aratıyorum Salih'i. İlla bulacağım. O zaman öğreneceğim ne olduğunu.
Arat, arat tabii ki abi. Ama Allah bilir nerede şimdi? Meksika'dan mı başka bir ülkeden bilemezsin ki.
Cehennemin dibinde olsa bulurum ben onu. Hiç kimse bana yanlış yapamaz.
Yapamaz tabii abi. Olur mu öyle şey? Hah, yemekler de geldi abi. Soğutmayalım. Eline sağlık. Afiyet olsun. Günaydın kuzen.
Fırat ne istiyorsun?
Kız bir günaydın yok mu? Ha?
Ya yapma şunu.
Tamam, gıcıklık yapma. Hadi bas kahvaltıya gidelim.
Fırat çok işim var. Yönetim kurulu toplantısı var. Bugün hiçbir yere gelemem.
Ya toplantıya daha var. Bak, çok önemli bir şey konuşacağım seninle.
Ne konuşabiliriz önemli? Ne?
Ekin'le ilgili.
Sen ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun ya? Of!
Ya kuzen yapma Allah'ını seversen. Çocukluğundan beri aşıksın biliyorum. Atma bu kadar içine ya, bak çatlayacaksın en sonunda. Bakma bana öyle. Bakma, çok açım. Hadi gidelim. Ya biraz kuzeninin lafını dinle. Bak kazanan sen olursun.
Tamam.
Ya bakma öyle. Güzeldir buranın kahvaltısı. Niye yemiyorsun hiçbir şey?
Aç değilim Fırat.
Kuzen, çok mutsuz görünüyorsun.
Ne zaman mutlu gördün ki beni zaten.
Ne yapacaksın peki? Ha? Ömrünün sonuna kadar seni sevmesini mi bekleyeceksin?
Fırat senin amacın ne? Derdin ne? Ne istiyorsun?
Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama sana bir şey diyeyim mi? Abartmıyorsun biliyor musun? Senin o şişik egolu aşkın gerçekten kızın peşinden ayrılmıyor.
Sen buraya bana yardım etmeye gelmemişsin. Sen buraya karşıma oturup bana acı çektirmeye gelmişsin.
Ayşegül, beni bir dinler misin? Bak biz çocukluğumuzdan beri beraberiz. Sen ona o kadar hayrandın ki onu ne görebildin ne tanıyabildin. Ama ben onu çok iyi tanıyorum. Neye nasıl tepki vereceğini çok iyi biliyorum. Eğer bir kızdan soğumasını istiyorsan ona güvenmemesini sağlayacaksın.
Nasıl yapacağım bunu?
Sen hiçbir şey yapmayacaksın kuzen. Ben senin için halledeceğim bu meseleyi.
Açık konuşsana Fırat. Nasıl halledeceksin?
Bekleyip göreceksin. Ortalık bir anda buz kesecek.
Sonra adama dedim ki herkes çorbasına baksın taşmasın dedim. İyi demiş miyim? İyi demiş. <laughs> Pardon. Hah. Alo. Söyle Salim, aldın mı kuzuları?
Aldım aldım abi. Dükkandan çıktım da bu Fırat aradı şimdi. Seninle konuşmam lazım dedi. Anlamadım vallahi, ben de yanına gidiyorum şimdi, derdi neymiş.
İyi. Git bir görüş bakalım, derdi neymiş öğren.
Abi bu Fırat Salih'i yanına çağırdığını anlatmadı sana. Altında ne çıkacak dedik, aha. Çıka çıka bu çıktı işte. Çocuğu resmen harcamış abi. Başka açıklaması yok bunun. Pusuya düşürmüş Salih'i.
Şu Fırat'ın yedi sülalesi, şirketi, anası, danası, çoluğu, çocuğu kim varsa araştırın. Yemin ederim dünyayı dar edeceğim ona. Burnundan fitil fitil getireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.